Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca başkanlığında ülkemizde aşı çalışmaları, uygulamaları hızla devam ederken maalesef diğer ülkelerden aşıyla alakalı kötü haberler de gelmeye devam etmekte. Maalesef bizim ülkemizde de uygulanan Pfizer-BioNTech aşısıyla alakalı kötü bir haber geldi. İsrail'de ikinci doz uygulanan Pfizer-BioNTech aşısını olanlarda altmış iki kişide kalp kası iltihaplanması oluştuğu dile getirildi. altmış iki kişide kalp kası iltihaplanması oluştuğu açıklanırken bu altmış iki kişiden ikisinin hayatını kaybettiği, altmışının ise hastaneye kaldırılıp tedavi altında olduğu ifade edildi. Aşının uygulandığı Almanya'da da benzer yedi vaka görüldü. Almanya'da bu konuyla alakalı, bu kalp kası iltihaplanmasıyla alakalı iki kişinin de daha önce vefat ettiği dile getirildi. BioNTech aşısının ise kısa süre sonra ölen Almanya'da görülen vakalardan ikisinin hayatını kaybettiği, geriye kalan beş kişinin ise hala da uzun bir zaman geçmesine rağmen, bir aylık zaman geçmesine rağmen hala da yoğun bakımda tedavi altında oldukları da açıklandı. Yapılan açıklamalarda koronavirüs salgın aşılarında atlatılacak derken hemen her aşıda bir başka problem çıkmakta. AstraZeneca'nın beyin zarı iltihaplanmasına neden olduğu iddialarının ardından bu kez de yeni teknoloji olan m R N A sistemiyle üretilen Pfizer-BioNTech'te de maalesef bu kötü haber gelmiş durumda. Ülkesinde herkes ilk doz aşıyı yapan İsrail'de ikinci doz aşılar yapılırken bunu alan beş milyon kişiden altmış ikisinde kalp kası iltihaplanmasının son bir hafta içerisinde görülmeye başlandı. Bu kişilerin ise altmış tanesinin hastanede yoğun bakımda tedaviye devam ettiği, ikisinin ise maalesef hayatını kaybettiği açıklandı. Kalp kası iltihaplanması olanların yaşı ise otuzun altında ve de tamamının da erkek olduğu ifade edildi. Kalp kası rahatsızlığı tehlikeli bir hastalık ve kalp hücrelerine zarar verdiği, bundan dolayı da aşının bu riskinin incelenmeye devam edildiği, gerekli incelemelerinde yapıldığı ifade edilmiş durumda yapılan açıklamalarda. Maalesef aşıdan, BioNTech aşısından, bizim de kullandığımız aşıdan bu şekilde kötü bir haber geldi. İsrail'den de Almanya'dan da. Bizim ülkemizde herhangi bir problem yok. İnşallah da böyle bir problemle karşı karşıya kalmayız. Vefat haberiyle, kan pıhtılaşması haberleriyle karşı karşıya kalmayız diye umuyoruz. Çünkü yapılan açıklamalarda, özellikle Alman Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklamalarda bu kalp kası iltihaplanması geçirenlerin yaşlarının otuzun altında genç insanlar olması da dikkat çekmiş durumda. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle sosyal mesafe temizlik kurallarına da uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a